Evet arkadaşlar. Emre kolay gelsin Emre.
Eyvallah ustam, sağ olasın.
Şu yüzünü aç da görelim ya. Nasıl gidiyor?
Sağ olasın ustam.
Arkadaşlar öbür elemanı kovdum. Zam istedi. Biliyorsunuz zam isteyince ben uyuz oluyorum. Hemen kovuyorum. Bu yeni elemanı bak çıtır gibi. Bu arkadaş iş olsun da ben her türlü paraya çalışırım dedi. Sağ olsun. En sevdiğim eleman tipi. Yani bedava olsun da yani ben istersen çalıştırırım yani. Bak görüyor musun? Memnun musun yemeğinden?
Eyvallah, memnun ustam.
Memnun musun?
Memnun ustam, sağ olasın.
Nasıl, işin iyi değil mi?
İşim on numara.
Vallahi. Asgari ücret biliyorsun.
Evet.
Oturma yok, çay da yok, hiçbir şey yok.
Çay yok, hiçbir şey yok. Yemek molası da yok.
Ha, yani tam istediğim eleman.
Ben çalışırım, yaparım.
Evet.
Aynen.
Öbür eleman yani yok iki video çektik diye, yok ustam ben video çekiyorsun, ben zam istiyorum şöyle böyle. La git işine dedim, hemen götüne vurdum tekmeyi dedim, siktir gittim. Bana böyle cillop gibi eleman lazım bak.
Aynen.
Karın dokluğunda çalışacak. Ah yavrum be. Tere bak be, alın teri be. Böyle elemanı ben nerede bulurum? Oo. <laughs>